Süper Lig'de 35. hafta karşılaşmaları 16-18 Nisan tarihleri arasında oynandı. 35. haftanın toplu sonuçları şöyle. Fatih Karagümrük'ün 35. haftayı bay olarak geçtiği bu haftada 6 galibiyet ve 4 beraberlik alınırken toplamda 33 gol atıldı. Süper Lig'de 35. haftanın sonunda oluşan puan durumu şöyle. Lider Beşiktaş, Ankaragücü beraberliği ile yara alsa da 71 puanla zirvedeki konumunu korudu. Fenerbahçe, ligde kalma mücadelesi veren Başakşehir'i 2-1 ile geçerek puanını 69'a çıkararak Beşiktaş ile arasındaki puan farkını 2'ye indirdi. Ligde oynadığı son 3 maçta sadece 1 puan alabilen Galatasaray bu hafta Göztepe'yi 3-1 ile geçerek kötü giden seriye son verdi ve puanını 65'e çıkararak 3. sıradaki konumunu korudu. Haftalardır galip gelemeyen Trabzonspor bu haftada uzatmalarda yediği golle Hatay ile berabere kalarak 59 puanla 4. sıradaki yerini korudu. Alanyaspor ise Malatya'ya yenilerek 52 puanda 5. sırada kaldı. Kasımpaşa ile berabere kalan Gaziantep puanını 1 puan artırarak 51 puanla 6. 50'şer puanlı iki takımdan Hatay 7. Sivasspor ise 8. sırada. Bu haftayı bay olarak geçen Karagümrük 49 puanla 9. Galatasaray'a yenilen Göztepe 46 puanla 10. Rize'ye yenilerek 42 puanda kalan Antalyaspor 11. Kayseri ile berabere kalan Konyaspor 41 puanla 12. Bu hafta çok değerli 3 puanı hanesine yazdıran Çaykur Rizespor ise 39 puanla 13. sırada yerini aldı. 37'şer puanlı 3 takımdan Malatyaspor 14. Son haftalarda iyi sonuçlar alan Ankaragücü 15. Kasımpaşa 16. Bu haftayı 1 puanla kapatan Kayserispor 34 puanla 17. Fenerbahçe karşısında bir farkla gerideyken penaltı kaçırıp yenilen son şampiyon Başakşehir ise 33 puanla küme hattının içine düşmüş durumda. Yılmaz Vural'lı Erzurumspor Denizli'yi 3-2 ile geçerek ligde kalma adına son derece önemli bir sonuç alarak puanını 31'e çıkardı.
Sivas'a yenilen Gençler Birliği 31 puanda kalarak bu haftayı 20. sırada tamamladı. Ve Denizlispor. Geçen sezon son haftalarda aldığı galibiyetlerle ligde kalan Denizlispor bu sezonda bakalım son haftalarda yeniden bir atakla potanın dışına çıkabilecek mi? Denizlispor 26 puanla şimdilik ligin son sırasında yer alıyor. Süper Lig'de 36. haftanın programı şöyle. Süper Lig'de 36. hafta karşılaşmaları hafta içi 20 Nisan Salı, 21 Nisan Çarşamba, 22 Nisan Perşembe günü oynanacaktır. Süper Lig'de bu haftayı bay olarak geçen takım Fenerbahçe. Bu hafta üst sıralarda Galatasaray, Trabzonspor ve Sivasspor Beşiktaş maçları son derece önemliyken alt sıralarda ise Kayserispor Gençler Birliği, Rizespor Konyaspor, Erzurumspor Malatyaspor, Ankaragücü Denizlispor ve Kasımpaşa Başakşehir maçları haftanın en kritik maçları arasında olacaktır. Böylelikle Süper Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna geldik. Halen daha kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.